Geldiğine sevindim Selma. Gel. Boylamasından başka işe yaramaz. Neydi o caninin adı? Ha, Doktor Feyzi Eren. Seni hastaneye götürürken yol boyunca ismini düşündüm o herifin.
Sen miydin beni hastaneye götüren?
Tabii ya, yavrunun hayatını kurtardım. Polise söylemek istediğin bu mu? Gazetelere iyi bir manşet olur. Namuslu bir kadın bir serserinin çocuğunu öldürüyor. Buna karşılık serseri onun hayatını ve yavrusunu kurtarıyor. Yeni, yepyeni bir trajedi.
Ne yapmak istiyorsun Kadir?
Bu resmi çekerken bana bakıyordun Selma. Bir zamanlar beraber olduğun, sonradan çocuğunu öldürdüğün adama.
Bizden uzak dur Kadir. Yoksa pişman olursun.
Korkuttun beni Selma. Kötüler cezasını çekmeli.
Bugün plağa okuyacağım şarkı iyi oldu. Çok satılacak galiba. Alo? Oo, Kadir sen misin? <laughs> Sonuçlar nasıl? Hı? Güzel. <laughs> Memnun oldum. Evet, yo yo. Hı. Hayır, yokum. Bugün stüdyodayım. Plağa şarkı okuyacağım. Ben resimleri postayla göndereceğini sanıyordum. Peki öyleyse stüdyoya getir. <laughs> Güle güle. Fotoğrafçı Kadir. <laughs> Garip adam. Bir türlü bizi aramaktan vazgeçmiyor. Çok geç kaldım. Allah'a ısmarladık.
Ayşe Hanım, çocuğun mamasını sen yedir. Ben çar...
Hoş geldin Selma. Söylediğimi sana hatırlatmaya geldim. Unutma, söylediklerimi yerine getireceksin.
Bir arzunuz mu var beyefendi?
Evet. Evet. Siz benim bir çocuğumu dünyaya getirmiştiniz.
Evet.
Ama zamanından 8 ay önce... Sen Allah'ın verdiğini alacak güçte misin adi herif? Çocuğumu, yavrumu öldürdün! Katil, cani!